Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi böyle bir sapan yapacağız. Hem de kağıttan yapacağız arkadaşlar. Böyle havalı bir sapan, hatta şöyle atayım. Şöyle doğru. Fena halde çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Etkisi de acayip güçlü ve yapımı da oldukça basit ve bedava bir şey arkadaşlar. İsterseniz hemen ne kadar güzel atıldığına geçelim, sonra da yapımına geçelim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby, I'll always be yours, baby. I'll always be yours, baby. I'll always be yours. I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby, I'll always be yours, baby. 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 I'll always be yours, baby.
Evet arkadaşlar, böyle güzel bir sapan yaptık. Bence çok güzel oldu. Bunu yaparak siz de eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle atayım şöyle. Oh, bayağı güzel gitti arkadaşlar. Bu bunu yaparak tekrar söyleyeyim, siz de eğlenebilirsiniz. Arkadaşlarınızla eğlenebilirsiniz. Çok güzel oldu. Bu, bu arada çok güzel bir kanal tanıtacağım. İsmi Saçma Sapan T V. Onun kanalına da tam şu tuşa basarak gitme, gidip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim kanalıma tam şu tuşa basarak lütfen abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip paylaşmayı da unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.